Ah Ankaralı kardeşim. Ne yaptın? He, Makaryos'ta neler oldu aklımız sizde. Yorgacısı kaçırmak nereden çıkar?
Sorma Rauf Bey, sorma. Mecburiyetten işte.
Kemal?
Hanımıyla kızını vermeyeceklerini biliyordum zaten.
Nereden?
Kliniğin önünde sana söylediğinde kulak misafiri oldum.
Samson'la alakalı konuşmalardan.
Bu patlattığımız okulda Samson'u ele geçirmek için oradaydı, hatırla.
Ya bu Samson. Bunlardan ne ister? Ah Kemal kardeşim korkuttun bizi.
Rauf Bey, acil konuşmamız gerek. Bereli oradaydı.
Ben de öyle olduğunu düşünüyorum.
Düşünmene gerek yok. Biliyorsun, irtibattasınız. Beni görüştürün.
Alo.
Ankara konuşuyor. Libero acil.
Türkiye'den, bakanlıktan. Acilmiş. Hadi Kemal kardeşim biz çıkalım.
Seninle ayrıyeten görüşelim müfettiş bey. Bekliyorum.
Libero dinliyor.
KGB peşinde. Ne oldu? Bu kadar korkacaksan Beren'i bırak geri dön. Khrushchev Makaryos'a destek veriyor. KGB Sovyetlerdeki gizli kimliğinin yaşadığına dair bilgilere ulaşmış.
Sen yaşıyor musun?
Son demlerimi. Sayenizde. Ne biçim operasyon yürütüyorsunuz be?
Nereden öğrenmişler? Sızma mı var?
Bana mı soruyorsun? Onu da mı ben öğreneceğim?
Sen efsane değil misin? Her şeyi bilmiyor musun?
Şaka mı yapıyorsun bana? Sevimlilik mi bu?
Hasret gideriyorum diyelim.
Ben de sana bir şaka yapayım mı? Önümde adaya gidecek yeni doktor kafilesinin isimleri var. İçlerinde Doktor Ayşe İnan da var.
Hayır. Yok öyle bir şey.
Ne oldu, gülmedin?
Ayşe'yi buraya gönderemezsin.
Gemiye binmek üzere.
Yok öyle bir şey dedim. Bak çember daraldı diyorsun. Bak takip altındayım. Nişanlımı buraya gönderemezsin. Müsaade etmem.
Senin istihbaratçılığına tüküreyim. Yazıklar olsun emeklerime. Vatanı emanet ettiğimiz adamın nişanlısından haberi yok.
Tamam dur. Dur kapatma. Engel ol ona.
Ben vaktimi çalmasın diye çocuk yapmadım, bir de senin nişanlından uğraşamam.
Yapma.
Mersin limanını ararsın, kendi işini kendin görürsün.
Ayşe'yle konuşayım diye yapıyorsun değil mi? Ona söz vereyim diye.
Sen daha önce konuşmadığını mı sanıyorsun?
Ne?
Dün gizlice teşkilata girip Tekin'le konuşmalarınızı dinledi. Allah'tan gelin kız senin gibi beceriksiz değil. Aklına koyduğunu yapabiliyor.
Damarıma basma benim.
Ne yaparsın?
Çöz KGB'yi. Kılımı kıpırdatmıyorum, duydun mu? Bulurlarsa bulsunlar kimliğimi. Benden çok senin sorunun.
Canımı sıkma.
Ben söz vermenin ne ağır bir şey olduğunu senden öğrendim. Sözün bana değil babama. Aranızda çözersiniz.